Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video karşınızda arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım direksiyon setini hem tanıtacağım hem de masrafları neler onu söyleyeceğim. Bunu arkadaşlar Afyon'dan aldım. Afyon Başkan tesislerinden aldım. Ama İzmir'de oturuyorum. Benim dedem tırcı olduğu için onunla bazen gidiyorum ya. Onu oradan aldım. Sonra şu ledi aldım arkadaşlar. Bizim karşıdan elektrikçiden şerit led bir metresi 10 lira. Mavi yanıyor. Bununla beraber 15 lira. Sonra şunu aldım arkadaşlar. Yani yaptırdım dere sorunu yazdırdım. Bu da 20 lira. 15, 20, 35 lira. Sonra bu da 5 lira, 40 lira oldu arkadaşlar. 40 lira oldu. 5 lira ile beraber 40 lira oldu. Bunu yoldan getirdim. Bizim tırdan ama şurası çatladı. Sonra arkadaşlar kabım var benim. Kabımı çift taraflı bant aldım. Para bandıyla koli bandıyla yapmayın arkadaşlar. Çift taraflı bant ama şu kırmızı yeri çıkartmayı unutmuşum. O yüzden arkadaşlar şöyle flash açılıyor mu? Açılmıyor. O yüzden arkadaşlar çift taraflı bandı aldım. Çift taraflı bandı aldım arkadaşlar. Şöyle bantladım. İstediğim zaman telefonu çıkartabiliyorum. Şurada çıkmasın diye koli bandı bantladım. Güzel bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar gelelim tanıtıma. Ezan konuya hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bir de bir şey unuttum. Arkadaşlar led ampul almıştım şöyle. Led ampul unuttum. Bu da 50-40 lira. 40 40 da 80 liraya mal oldu diyelim. Ve 80 lira şöyle yanabiliyor. Şöyle yanabiliyor falan. Şu an beyaza atacağım. 80 lira, 7 lira da bu 87. 87, 5 lira da bu. 90-91 lira falan mal oldu bu. 91 lira falan mal oldu. Tanıtalım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle tepsi gereken, ben tepsi yaptım yani kullanmaya fırın tepsisiyle yaptım. Ben tepsiyle yaptım ve ortadan tepsiyi deliyoruz arkadaşlar. Bir tepsiyi deliyoruz. Yani siz neyle yaparsanız yapın ama ortayı delin arkadaşlar. Ortasını delin. Ve arkadaşlar ip makarası gerek yani isteyen pille de yapabilir ama ben ip makarasıyla yaptım. Daha tutsun diye, daha dik tutsun diye. İp makarası, ipi çıkarttım arkadaşlar. Makarayı aldım. Buraya taktım buraya ve şu ayakkabı kutusu lazım bir tane şöyle ayakkabı kutusu. Onu aldım arkadaşlar. Yuvarlak bir delik açtım. Makaranın gireceği şekilde. Makara yani ayakkabı kutusunun içinden makaranın arkasını bantladım arkadaşlar. Çıkmasın diye. Yani çıkmıyor gördüğünüz gibi. Çıkmıyor arkadaşlar. Sağlam. Sonra arkadaşlar nasıl diyeyim size, ayakkabı kutusuna bantladım buraya. Gördüğünüz gibi şu şekil. Şu şekil. Sonra çift alamanı soktum buraya, yani soktum dedim, taktım yani yapıştırdım ve kabını yapıştırdım şöyle. Oldu bitti. Bu kadar basit arkadaşlar. İsteyen masa yapabilir, isteyen sandalye yapabilir ama ben şeyde yaptım, rafta yaptım, 8 rafta, 7 rafta.
Altılı rafta pardon. Altılı rafta yaptım. Altılı raf. Şöyle güzel bir şekil oldu yani. Şöyle dede sorunu var. Tabaracına yaptırdım arkadaşlar şunu da. Ben de bekle yola gittiğim için bunu yaptırdım. Şöyle kırmızı var. Yeşil, mavi. Böyle bu tür renkler var arkadaşlar. Ben beyazı kullanacağım. Güzel bir şekil oldu yani. Sonra arkadaşlar şu şeritleri şu taraf var arkadaşlar, şu taraf. Şuraya şöyle bantlayacağım. Ben priz yapmayı denemedim çünkü elektrik kaçağı falan olabilir. Yani ben yanlış yapabilirim, biliyorum uyumu. O yüzden pille yapacağım. Mavi renk yanıyor. İşte bu kadar bir 91 liraya mal oldu yani. 91 lira masraf oldu. Android'e direksiyon seti. Bu kadar basit yani arkadaşlar. Ben bundan ne oynuyorum arkadaşlar? Otobüs Simulator Ultimate. Otobüs Simulator Ultimate oynuyorum. Sadece başka bir oyun oynamıyorum bu oyunda. Çünkü arkadaşlar World Truck Driving yani öbür araba oyunlarına, tır oyunlarına falan. Car Simulator falan Türkiye'de falan. Hassasiyet kaçıyor arkadaşlar. Mesela Car Simulator'da nasıl diyeyim size? Car Simulator'da alıyorum, gıyırı alıyorum, hız sabitici açıyorum. Ne oluyor arkadaşlar, böyle 40 km hıza kadar bir şey olmuyor. Hızlı dönüyor ama direksiyon normal dönüyor ama 40 km hızdan sonra yavaş dönmeye başlıyor. Car Simulator'da, ay, World Truck Driving Simulator'da ayar kaçıyor böyle, hassasiyet kaçıyor. En güzel bu Simulator Ultimate oynanan arkadaşlar bu direksiyon setinde. Güzel bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Yani kanalıma abone olun falan demeyeceğim. O size kalmış. Allah'a emanet arkadaşlar.